Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bu videomuzda da sizlerle birlikte pahalı itemleri bir WL'ye koyacağım. Bakalım nasıl video olacak, hemen videomuza geçelim.
Around, 'cause you're the only refuge now. For every mother, every child, every brother, it's caught in the crossfire.
Evet arkadaşlar, ilk kişiyi seçelim. Hemen pulladım rastgele. İstediğin itemi seç diyelim. Arkadaşlar, sizler de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız Discord adresimize gelebilirsiniz. Aşağıda açıklama linki var. Ama evet arkadaşlar, ilk kardeşimiz bizden Electro Wing'ini kazandı. Hemen onu vende koyup arkadaşımıza hediyesini verelim. Hemen bir pere koydum. Aynen alacaksın. Arkadaşlar hemen almasını bekleyelim. Tamam. Hayırlı olsun. Hemen ikinci kardeşimizi de çekelim. İkinci tahlilimiz Eren kardeşimiz oldu. Seç kanka. Daha bu arada 5 tane itemimiz var. Onları da seçebilirler. Seç kanka. Tamam, DM'yi seçti. Hemen. Arkadaşlar bu arada şu videoya yorum atmayın. VL'den VL'den çıkarmış olabilirsiniz diye. Normal fiyatları zaten arkadaşlar bunların pahalı. Zaten biliyorsunuzdur eğer Growtopia oynuyorsanız. Bir VL koyuyorum yani. Az. Şimdi geriye kalan 4 temiz kaldı. Hemen bu arkadaşımız da alsın VL'sini. Bu arada aynı kişi gelirse tekrardan çekmeyeceğim. Tamam. Tamam, bunu da VL'yi aldı. Arkadaşlar rastgele geldi. Seç kanka. Arkadaşlar Diamond Rocket Shoes. İyi seçti. En mantıklısını o yaptı. Dur lan, 2 tane var. Dur, nasıl yapacağım? Bir dakika. Bir dakika. Dur. 2 tane varmış. <laughs> Troll oldu biraz. Her neyse. Hemen bunu da katalım arkadaşımıza, bir VL yapıyorum gördüğünüz gibi. Oh my god.
Hemen kendi ayakkabımızı da giyelim. Arkadaşlar şunu tekrardan size söylemiş olayım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. 200 abonede 50 World Lock çekilişimizi açıklanmasına çok az kaldı. Hemen Akdoğan kardeşimiz de alsın. Aldı kardeşimiz. <laughs> Başkasını seçeceğim şimdi. Rastgele pulluyorum. Kerem. Seç kanka. Seç kanka. Bu arada son 3 tam kaldı. Aynen. En mantıklısı şu bence aralarından. Çünkü bunun fiyatı biraz 5-6 WL. Diğerlerine göre daha fazla. Tamam. Seç kankam biraz hızlı olursan. Hemen. Bekleyelim. Biraz kardeşimiz geç seçmeye karar verdi. Her neyse. Seçsin. Tamam, bunu seçiyor. Oğlum WL'yi buradan <laughs> çıkardı. Bu yorumu atan kesin olacaktır. Hemen bunu da bir WL koyalım. Bu arada biraz da lag var her neyse. Hemen biraz bekleyelim. Otopul seçiyorum kanka. Tamam, kendisi de zaten World'den çıktı direkt. Hemen Samet kardeşimiz geldi. Son bu arada 2 item kaldı. Arkadaşlar tekrardan size söylemiş olayım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de açıklamada Discord linkimiz var, oraya da gelmeyi unutmayın. Tekrardan söylemiş olayım bunu da. Çekilişimiz Discord'dan açıklanacak. Ona göre falan ona göre gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu arkadaşımız da alsın. Arkadaşlar bundan sonraki videolarda daha iyi içerikler gelmesini planlıyorum. Her neyse kardeşimiz de alsın hemen. Bu arada arkadaşlar kesinlikle WL zararına giriyoruz yani kesinlikle. Hemen yine Samet kardeşimiz çıktı. Bu Smurf gelmiş miydi ya? Bu geldi mi? Gelmedi değil mi? Tamam. Son bir item kaldı.
Tamam. Zaten son item kaldı. Bunu da kardeşimize hediye edelim. Katalım hatta. Hemen bunu da katalım. Alsın kardeşimiz. Bakalım. Şimdi bitti. Alamayanlar üzülmesin. Bu tarz videoların devamı ikinci serisi gelecektir. Kesinlikle unutmayın. Her neyse alsın. Al reis. Bu arada World'ün alanlar hemen gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Herkese WL kazandırmaya çalıştık. Alan 6 kişi falan oldu. Her neyse, bugünlük de videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum.